Burada da böyle kolyeler falan var.
No, this is two hundred fifty because now.
Bileklikler de çok güzelmiş. Bunlar ne kadar?
Bunlar beş yüz.
Bunlar da beş yüzmüş.
İkisini bir koyuyorum.
Şöyle göstereyim size yakından.
Hoş geldiniz.
Böyle beş yüz lira.
İncirler ne kadar kolye? Hangisi bunlar? Bunlar yüz yirmi lira.
Yine böyle güzel güzel örgü sepetler falan var böyle. Ne kadar bunlar? Tane mi? Ha, altı tanesi mi? Şu tavalar ne kadar? Tane. Tavalar iki yüz liraymış. Çok tatlı değil mi? Bakın göstereyim. iki yüz lira. Yağlıklar falan var. Ben de şunlardan aldım, kullanıyorum. Bu arada hiç damlatmıyor. Bunlar da elli liraymış yine. Böyle çok minik tavalar da var. Yumurta pişirmek için bir tane falan pişer herhalde. Bunlar da böyle buzdolabına bir şey yerleştirmek için falan uygun. Şu tepsiler de yine elli lira. Burada ne alırsan altmış liraymış. Böyle tişörtler falan var. altmış lira. Takımlar yüz seksen liraymış. Küçükler, büyüklerinki iki yüz liraymış. Burada da bu tarz tişörtlerden var. Ve iki yüz lira. Hepsi iki yüz lira.
Bunlar da yüz liraymış. Mutfak önlükleri var burada. Çok tatlılar ama böyle. Çok güzel. Eldivenler var. Tanesi on beş lira, dört tanesi elli liraymış mutfak havlusu. Elbiseler çok güzel. Tunikler de var. Ne kadar elbiseler?
Ee, gömlekler üç yüz elli.
Elbiseler?
Elbiseler de üç yüzden başlıyor. sekiz yüze kadar elbise.
üç yüzden başlıyormuş. sekiz yüze kadar devam ediyormuş fiyatları. Bunlar mı sekiz yüz yoksa?
Gömlekler üç yüz ellilik abla bunlar.
Bunlar mesela
Bunlar altı yüz elli. Beyaz olanlar sekiz yüz.
beyazlar sekiz yüzmüş. Beyazlar sekiz yüzmüş. Bu altı yüz liraymış. Böyle tatlı bir yeşil.
Tunik, bluz, gömlek burada bayan.
Tuniklere kaç demiştiniz?
Bunlar üç yüz ellilik abla.
Tunikler üç yüz elli.
Elbiseler çok güzel bak, bedenleri var, renkleri var. Çeşitleri bol, hadi bakalım. Harika elbiseler, pamuk. Pamuk elbiseler, viskon, viskon, pamuk viskon, yakmaz, terletmez.
Bu çantalar yedi yüz liraymış. Bu daha farklı herhalde. Ama ağırmış bayağı. Bunlar el yapımı değil mi?
Evet evet.
İlk defa gördüm de. Bu ne kadar? Bayağı ağır.
altı yüz elli.
Siz mi yapıyorsunuz yoksa? Aa, çok güzel. İlk defa görüyorum.
Bu mu? dört yüz.
Hmm.
Bu yedi yüz elli.
Bayağı zordur herhalde. Çünkü ağır olmuş. Ama ilk defa gördüm. Ellerinize sağlık. Burada böyle peruklar falan var yine.
Kafasına takmış şaşı. He? Kafasına takmış.
Bak gördün mü? Ne kadar kolay.
Bu elbiseler de güzelmiş. Ne kadar bu? beş yüz liraymış bu. Böyle bir elbise. beş yüz lira. Bunlar iki yüz liraymış. Ama güzel çantalar. Gerçekten kaliteli.
Böyle çantalar iki yüz lira. Bu güzelmiş mesela. Böyle.
Yani gecede bile şeyde bile kullanırsınız. Yani yazlık yerde kullanırsınız.
Bu da böyle yine minik. iki yüz lira. Orada bir tane var da onu beğendim ben de. iki yüz lira. iki yüz liraymış. Ne alırsan yüz lira onun dışında. Ceketlerin dışında. Ne alırsan yüz lira. Bu da böyle bayağı kalın kışlık bir pijama. Her şey var. Her şey var gördüğünüz gibi yüz lira. Bunlar böyle takım olarak mı satılıyor, tek tek mi?
Mickey Mouse'lar mı? Mickey Mouse'lar mı? Pantolonlar iki yüz seksen, tişörtler iki yüz.
Tişörtler iki yüz, pantolonlar iki yüz seksen.
Takım olarak da alırsan dört yüz elli al.
Takım olarak da dört yüz elli oluyormuş.
Kaç Mustafa abi, kaç yazıyoruz?
Çok güzel takımlar da var böyle. Böyle tişörtler var. üç yüz liraymış bu tişörtler.
Hamali hamali.
Ciddiyim. Biz bunlarla ne yapacağız da kaplıyor bu eşyaları?
Bir önceki gelmemde bunlar elli liraydı. Geçen yıl gelmemde. üç yüz lira olmuş. Böyle gömlekler var. Gömlekler de üç yüz lira. Böyle burası da detaylı. Siz mi bakıyorsunuz buraya?
Buyurun.
Ne kadar değişik, ilk defa görüyorum. Ne kadar bunlar?
üç yüz.
üç yüz liraymış. Böyle değişik terlikler.
Hamsamia.
Da mor. Bir de böyle minik çantalar. Çantalar ne kadar? Çantalar da üç yüzmüş. Böyle takım oluşturulabilir çantayla terlik. Çok güzel şeyler var. Böyle el emeği, göz nuru. Çok güzel.
Şalların olduğu bir yerdeyim. Çok güzel şallar. Ne kadar bu şallar? üç yüz liraymış. İncecik yakmayan şallardan. Marka bu arada. Hepsi marka buranın. Bunlar da mı üç yüz? Hepsi üç yüzmüş. Ben de ama yok gibi başında. O kadar güzel ki bunlar. Ama bunu şey yapmışlar. Çok güzel. Şöyle de göstereyim hatta. Çok güzel şallar var. Böyle marka şallar üç yüz lira. Bu istin diyor. Bu da güzelmiş. Bu yeşil. Böyle mutfak önlükleri falan var burada da. Derisiz masa örtüleri iki yüz lira gördüğünüz gibi. Bunlar iki yüz lira olmuş. Çantalar iki yüz lira. Güzelmiş ama. Bunlar da güzelmiş. Çantalarını beğendim. Mesela bu da iki yüz lira. Birçok çeşit var. Ne kadar elbiseler?
Abla, onlar üç yüz elli lira. İndirim yaptım beş yüz.
Şu lila rengi tunik ne kadar? dört yüz liraymış o da. üç yüz elli lira elbiseler.
Ferra pantolon üstüne falan mı gider böyle? Pantolon üstüne falan. Taytın üstüne.
Şu gömlekler ne kadar? beş yüz liraymış gömlek. Tunikler iki yüz elli liraymış. Kumaşı da böyle yakmayan kumaştan. Pardon, elbiseler ne kadar? Elbiseler de dört yüz liraymış.
Elbiseler de dört yüz. Çok güzel kot pantolonlar var.
üç yüz.
Böyle.
Hamale, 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 hamale. Hamale, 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 hamale.
Ne kadar bu elbiseler? üç yüz elli liraymış bunlar da. Ne bu?
Çay böyle öyle önemli değil.
on iki kişilik bin altı yüz mü? iki bin altı yüz. Çatal kaşık koymak için değil mi şurası? Çok güzelmiş. iki bin altı yüz liraymış on iki kişiliği. Böyle servis seti. Böyle altmış lira sabunlar var. Çok güzel kokuyor. Böyle banyoya falan da konulabilir. Çok güzel.